Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Pardus 19 Gnome masaüstü ortamında çalışma alanlarını işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle yeni bir çalışma alanına nasıl geçilir onu görelim. Panelimizin en solundaki etkinlikler butonuna tıklıyorum. Şu anda açık olan ekranı kaydettiğimiz Vokoscreen programını görüyoruz arkadaşlar. Başka bir program açık değil. Burada ekranın sağ tarafına doğru imleci kaydırdığımda bakın şu andaki şu mavi çerçeveli kutucuk bizim şu andaki çalışma alanımız. Yeni bir çalışma alanına geçmek için alttaki kutucuğa bir defa basıyorum. Farenin sol butonuyla bir defa tıkladım. Daha sonra arkadaşlar imleçimizi ekranın ortasına getirerek gene farenin soluna bir defa tıklayarak yeni çalışma alanına geçmiş olduk. Bakın altta panelimizde Vokoscreen'in simgesi kayboldu. Yok. Şimdi arkadaşlar burada bir program açalım. Mesela şöyle olsun. Burada internete girelim arkadaşlar. Chromium web tarayıcımızı açalım. Pardus sayfasına girelim. Daha sonra arkadaşlar yeni bir pencerede açalım. Burada da YouTube sayfamıza girelim. Evet, YouTube sayfamıza da girdik. Bu iki tane pencere açık kalsın. Şimdi burada yeni bir sayfaya geçelim. Yeni bir çalışma alanına geçelim arkadaşlar. Yeni çalışma alanı oluşturmak için bu sefer farklı bir yol izleyeceğiz. O da şu şekilde. Klavyemizden pencere tuşuna bir defa basıyorum ve parmağımı çekiyorum. Gördüğünüz gibi iki tane pencere açık. Chromium penceresi açık. Gene farenin imleçini sağ taraftaki sütuna getirip sütunda en alttaki kutucuğa tıkladıktan sonra yeni çalışma alanına geçiyoruz arkadaşlar. Burada da imleci ekranın ortasına getirdim ama fareyle tıklamadan Escape butonuna basıyorum arkadaşlar. Klavyeden Escape butonuna basarak da bu şekilde geçiş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada da yeni program açacağız. Burada açacağımız programlar şöyle olsun. Bir tane LibreOffice Writer açalım.
Bir tane de LibreOffice Calculation açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar tekrar yeni bir çalışma alanı oluşturalım. Şurada sağ taraftaki yeni çalışma alanı oluşturma yerine geldim. Burada arkadaşlar gene ilave program açalım. O da dosyalar olsun. Şöyle. Şöyle videolar. Sonra yeni pencere, belgeler. Şöyle. Yeni pencere. Burada da resimler açalım. Evet. Şunları tam ekran yapalım. Şöyle. Hepsi tam ekran olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar programlar arasında geçiş yapabilmek için şunu yapıyoruz. Klavyemizden Alt tuşuna sabit basılı tutarak Tab tuşuyla programlarımız arasında geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde geçişimizi yaptık. Bu çalışma alanlarından bağımsız bir işlem. Aynı işlemi klavyemizden pencere tuşuna sabit basılı tutarak Tab tuşuyla da yapabiliyoruz. Bu şekilde. Bunun haricinde arkadaşlar mesela Chromium'dan 2 tane pencere, dosya işlemlerinden de 3 tane pencere açmıştık. Bu pencereler arasında gezinti yapabilmek için ise pencere tuşuna sabit basılı tutuyorum klavyemizden. Tab tuşuna basıyorum arkadaşlar. Şu anda dosyalar geldi. Alttaki 3 tane açık pencere arasında ilerleyebilmek amacıyla Tab tuşunun üzerindeki tuşa basıyorum arkadaşlar. Yani alt tuşu halen sabit basılı tutarak Tab tuşunun üzerindeki tuşa basıyorum. Bakın pencereler arasında geçiş yapabiliyoruz şu anda. Resimlerde karar kıldım. Aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Öncelikle klavyemizden pencere tuşuna sabit basılı tutuyorum. Sonra Tab tuşuna basıyorum. Sonra iki pencere açık olan Chromium programına geldim. Halen alt tuşuna, özür dilerim, halen pencere tuşuna basılı tuttuğum haldeyken Tab tuşunun üzerindeki tuşa basıyorum arkadaşlar. Bakın pencereler arasında geçiş yapabiliyoruz. Daha sonra arkadaşlar diyelim ben çalışma ortamlarını, yani çalışma alanlarını birbiri içerisinde çalışmak istiyorum. Yani demek istediğim şu.
Pencere tuşuna bir defa basıp çalışma alanlarına geçelim bakalım. Mesela şurada bu çalışma alanında iki tane benim neyim var? Chromium pencerem var. Ben bunu alttaki LibreOffice Calculation ve LibreOffice Writer bulunan çalışma alanıma nasıl aktaracağım? Şu şekilde. Buradaki arkadaşlar çalışma alanlarından hangisini hangisine aktardığınız çok da önemli değil ama şöyle yapıyoruz. Alttaki LibreOffice Writer ve LibreOffice Calculation açık olan çalışma alanını imleci üzerine getiriyorum. Farenin sol butonu sabit basılı tutarak yukarıya doğru üstteki çalışma alanının üzerine sürükleyip bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın ne oldu? Bizim LibreOffice Writer'ımız buraya geçti. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Şu şekilde tekrarladım. Bakın bu çalışma alanı boşaldı. Üstteki çalışma alanını bir defa tıklıyorum. Aradaki çalışma alanı kayboldu ve şu anda 4 tane program burada açık. Diyelim ben fikir değiştirdim. Buradaki sayfalardan şu YouTube açık olan sayfayı ben başka çalışma alanında görmek istiyorum. Bu sefer de bunu farenin imleci onun üzerindeyken, bu pencere üzerindeyken arkadaşlar farenin sol butonuyla sabit basılı tutarak ben bunu şöyle kaydırıyorum arkadaşlar. Yeni çalışma alanına kaydırdım. Gördüğünüz gibi bakın şu şekilde. Tamam, şu anda oldu arkadaşlar. Şu anda oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışma alanlarındaki programları da diğer çalışma alanlarına bu şekilde aktarabiliyoruz. Şu anda Escape butonuyla çıkış yapıyorum. Bunu bütün pencereleri simge durumuna küçültelim. Şöyle panelimizin en sağına tıklayarak küçültelim. Arkadaşlar Alt Tab ya da pencere Tab tuşlarıyla bu şekilde bütün programları görebiliyoruz. Bunu tekrarlamaya tekrar tekrar gerek yok. Çalışma alanlarıyla alakalı arkadaşlar son olarak göstermek istediğim birkaç şey var. Onlar da şu. Mesela çalışma alanları arasında klavyeden hızlıca geçiş nasıl yapılır? En hızlı yöntem arkadaşlar pencere tuşuna sabit basılı tutarak Klavyemizden Page Up ya da Page Down tuşundan birine basıyorsunuz. Mesela ben Page Up'a basıyorum. Bakın üstteki çalışma alanına geçtik. Aynı şekilde aynı işlemi tekrarlıyorum. İkinci çalışma alanına geçtik. Bu işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. En üstteki Vokoscreen açık olan çalışma alanına geçtik. Bunu da nasıl anlıyoruz? Pencere tuşuna basıp çekiyorum. Bakın bu şekilde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra çalışma alanları arasında ilerleyebilmenin başka bir yolu da arkadaşlar. Pencere tuşuna basıp çektim. Bu şekildeki ekrandayken gene pencere tuşuna sabit basılı tutarak Page Up ya da Page Down butonuna basarak yukarı ve aşağı ilerletebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Programlar arasındaki geçişi de yön tuşlarıyla sağlıyoruz. O da şu şekilde. Mesela şu andaki çalışma alanında ben Escape ile çıkıyorum. Pencere tuşuna bastım. Yön tuşlarıyla sağ sol ve aşağı yukarı yön tuşlarıyla pencereler arasında geçiş yapabiliyorum. Şurada Enter tuşuna basalım, geçelim. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde de geçiş yapabiliyoruz. Pencere tuşuna bir defa sabit basılı tutuyorum. Burada çalışma alanımı değiştireceğim. Pencere tuşu yerine Ctrl ve Alt tuşlarını sabit basılı tutarak Page Up ve Page Down tuşlarına basıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Burada da ben Escape butonuyla bu şekilde çıktım. Programlar arasında geçiş yapabilmek amacıyla arkadaşlar pencere tuşuna bir defa basıp çekiyorum elimi. Şu anda da bakın hiçbir pencere seçili değil. Bu aşamada aşağı tuşuna, yön tuşlarından aşağı tuşuna bir defa basıyorum. Sol üstteki seçildi. Sağ ve aşağı tuşlarla sol, aşağı yukarı, sağ sol tuşlarıyla seçmek istediğim pencere arasında seçim yapıyorum. Diyelim şu sağdaki Pardus'a gelelim. Enter tuşuna basarak bu sayfaya geçtim. Şimdi arkadaşlar penceremizi küçültelim. Masaüstümüze geri dönelim. Genel olarak çalışma alanları içerisinde değişim, çalışma bu şekilde. Son olarak göstermek istediğim şu da var. Burada arkadaşlar eğer açık olan bütün programların simgelisini görmek istiyorsanız şu şekilde yapacaksınız. Uygulamaları göster butonunun üzerinde farenin sağ butonunu tıklayıp Daşlı panel seçeneğine geliyorum. Burada arkadaşlar davranış seçeneğimiz var. Davranıştan çalışma alanlarını ayır ayarını kapatıyorum arkadaşlar. Ayarımızı kapatıyorum. Bakın burada açık olan bütün programlar görünüyor. Bu şekilde arkadaşlar açık olan bütün programlar görünüyor. Bu ayarı tekrar aktifleştirdiğimde arkadaşlar aşağıdaki simgelerimiz azalacak. Bakın çalışma alanlarını ayır seçeneğimizi, bu ayarı aktifleştirdim. Penceremizi kapatıyorum. Bakın tekrar çalışma alanlarını bu şekilde gördük arkadaşlar. Şu anda ben uygulamaları göster butonunu tıkladım. Escape butonuna tıklayarak da arkadaşlar çalışma alanları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Genel olarak arkadaşlar sizlere göstermek istediğim bunlardı. Çalışma alanları içerisinde arkadaşlar geçişimiz bu şekilde. Arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı ve mutlu kalınız.